Oturum fırsatı versek Türkiye'yi tümden terk eder misiniz?
Türkiye'yi ben terk etmem çünkü Türkiye'yi ben seviyorum. Ama aslında ben yurt dışını terk ederdim.
Nasıl yani?
Mesela şimdi Türkiye'yi seviyoruz ama yurt dışını terk edemeyiz biz.
Vallahi ben bir şey anlamadım reis.
Anladın mı?
Ben de anlamadım.
O nasıl? Şimdi Türkiye'yi severim. Türkiye'yi terk edemeyiz biz. Yurt dışını terk ederiz.
Yurt dışını terk ederim diyor.
Evet.
Nerede olsan yurt dışını terk edersin?
İstanbul, Ankara. Bunları terk ederim.
Orası yurt dışı mı? Ankara yurt dışı mı?
Ankara,
İstanbul yurt içi mi yurt dışı mı?
İstanbul, yurt içi. Son karar.
Mesela düşün ki Almanya'dasın. Terk eder misin?
Almanya'yı mı? Almanya'yı terk etmem. Çünkü orası vatanımız, Türkiye'miz. Orası da aynı.